on dört Temmuz tarihinde bölmüş olduğumuz dört çerçeveli kovanımız, buna vermiş olduğumuz o tarihteki anamızı keserek sonra kendisi ana yapmaktadır. Onu göstereceğim. Bu çerçevede şöyle gösterirsem yapmış olduğum memeleri, bakın, anayı kestikten sonra yapmış olduğu memeler. üç adet bu çerçevemizde mevcut. Yakından da alır mısın? Diğerini de getireyim. Beni çek. Evet. Diğer memelerde bu çerçevemizde yine şuradan gösterecek olursak iki, evet, arka tarafını çeviriyorum. Evet, şurada da varlar. Yakın çeker misin?
Hı hı.
Evet. Yaklaşık altı yedi gün kalmış. altı yedi gün sonra yeni anamız olmuş olacak bu kovanda da.